Sivil toplum örgütlerimizi ziyarete devam ediyoruz.
AK Parti Bolu Milletvekili Aday Adayı Mehmet Emin Güz, Bolu Ovası Sulama Birliği'ni ziyaret etti.
Gibi bizim çok güzel bir sözümüz vardır. Su getirene su gibi aziz ol denir. Su hakikaten bizim töremizde, inancımızda kutsaldır.
Başkan Sabahattin Altunel ve yönetim kurulu üyeleri tarafından karşılanan Mehmet Emin Güz, Sulama Birliği'nin çok kutsal bir görevi yerine getirdiğini ifade etti.
Sayın Başkan'ın çalışkanlığını biliyoruz, projelerini biliyoruz. Ee, hakikaten e, Bolu için bir şans kendisi. E, eğer Allah nasip eder de e, biz de e, bize de milletvekilliği görevi düşerse başkanımız da e, bu çalışkanlığıyla bizi çok iyi çalıştıracağını e, güveniyoruz zaten. E, omuz omuza hep birlikte gönül gönüle çalışacağımıza ve iyi hizmetler getireceğime inanıyorum. Ee, İnşallah e, hayırlı uğurlu olur. Ben e, kendilerinin tavsiyelerini, önerilerini almak için geldim. Tekrar teşekkür ediyorum kendisine.
Bolu Ovası Sulama Birliği Başkanı Sabahattin Altunel ise şöyle konuştu.
Biz Bolu Ovası Sulama Birliği olarak Bolu'da otuz iki köy, on altı mahalleye sulama hizmeti veriyoruz. E, tabii e, Bolu Ovası e, e, büyük bir alan. Ortalama yıllık yirmi bin dekar alana sulama hizmeti veriyoruz. Çiftçilerimize e, sulama suyunu ulaştırıyoruz. Tarımsız ülke olmaz. E, muhakkak e, bu çalışmalarımız e, ziraatla, turizmle, e, sanayimizle, bunlar hepsi e, ülkemizi e, bütünleştiren ve zincirin halkaları.